Bugün sizinle Stickman ile elmas peşinde olacağız. Bakayım. Tamam. Play diyoruz. Play. Benim kıymetli elmasım. Bunu size gösterdiğim için çok memnunum diyor. Tamam. Oo, gözlerinde dolarlar çıktı. Onu hemen almalıyız. O benim elmasım diyor. Müzemize geldik. İçeriye nasıl girelim? Böyle gireceğiz. Bu <laughs> o. Ee, hadi çalışsın. Hadi git git. Uee, motor scooter'ınla uç git hemen. Rem rem rem. Bo. Aa. Ee, içeriye motorlu bir adam girdi. Ne yapmalıyız patron diyor. Kalkan. Evet. Dü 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 dü. Aa, bizi duydu. Tüh tüh. İyi de biz oradan geçtik. Nasıl olur bu? Öyle hemen kırılmaz elmas. Bıd bıd ediyorlar. Hiç önemli değil. Hiç önemli değil. Bıd bıd ediyorlar. O adam kaçtı dostum. Na, na, iki yıldızımız var. Ra Ey, vuramam. Yapam. Ey. Aha, hemen basalım. Retry. Rock. Bastım. Üç yıldızla peşimizdeler. Hmm. Bubbles. Evet. Den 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 den. Hayır olamaz. Köprü gitti. Köprüleri birisi yıkmış. Öylece patlamış elmas. Ha, ben gittim. Suya düştü. Aa, burada uyuyakalmış adam. Yo yo yo, kafayı salla diyor, salla. Salla. Şimdi de şöyle girsek nasıl olur diyorum. Hmm.
Minecraft kazması. Tık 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 tık. Ay, Creeper geldi. Oo, patladı. Her yer küplerle parçalandı. En kötü olay bu oldu. <sighs> Hadi ben sizin konuşmalarınızı bekleyemem. Bıdı bıdı ediyorsunuz başa başa. De, anlamsız şeyler söylüyorsunuz. Anlamsız değil de İngilizce. İngilizce. İngilizce gidi gidi gidi. Ay, basamadım. De, hızlıca koştu adamımız. Hmm. Lan elmas koro sesi geldi. Hmm. Tak tok tik tuk tik. Hmm. Pokeball. Aa, ne oluyor arkadaşım? Bu ne böyle? Ne oluyor? Tik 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 tik. Aa, ne oldu? Böyle ne oluyor? Ne yapıyor? Bilgisayar mı burası? Lü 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 lü. Da, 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 da. Fazla mesaj. Windows. File. File Explorer. File Explorer. Çok garip şeyler oldu. Ben buna basayım. Çarpı. Retry. Retry'yi de göremedik. Bunu da bir deneyeyim bakalım bu muymuş? Ding. <laughs> Kafaya yapıştı. Retry. Hmm, bu mu? Oluyor be. Oo. Onlar ne öyle? Fa fail. Retry. E geriye de bu kaldı zaten, hiçbir şey kalmadı. Bu süper marş. Ho, büyüdük. Büyüdük. Ha ha ha. Hop. Dinozor yumurtası paramparça oldu. Oo, güzel, müze parçalanıyor. Parçalandı müze. İyi değil. Bu adamımız da var ya, net illa elmasın peşinde mi olmak zorunda? Ortalığı patlattı resmen. Ne diyor? Anlamadım bir şey. Hangi ülkeye atalım? Buraya buraya buraya. Ne diyor bakayım bir. Ne? Çok kızdırdı beni. O tuşlardan istediğine basabilirsin. Kafana göre takılıyor.
Hmm. Hangisine basalım? Ben bu uydu mu? Hayır. Uydu mu? Değil. Ben ben uydu diyorum bak şimdi. Hmm. O, o. Oho, dünyaya doğru ışınatı fail oldu. Ay. Retry. Bakayım. Tamam. Retry. Hmm. O öyle sarı sarı duruyor ya. Bence bunu deneyelim. Aa, aa, telefon. Ding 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 ding. Ne oluyor böyle? Lü, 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 lü. Boom. Red fail. O zaman şu çarkı bir deneyeyim. O çark sanırım. O hocam. Oo, çok büyük robotumuz da geldi. İyi de ben bakınca sanki biraz daha büyük gibi görünüyor bakınca. İşte çıkış. Elvi, elmasını alsana Elvi. Ne yapıyorsun sen, elmasını al. Bence o da haklı bence, çünkü elmas zaman. Koş Elvi, özgürlüğe koş koçum. Ama merak etme Elvi, elmas yakın bir süre sonra sana doğru uçacak. Sen koş evine git. Dedim sana Elvi, biraz bekleseydin ya orada. Yine epik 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 ay. Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Bayağıdır uğraşıyoruz. Bu oyunun dört beş tane versiyonu daha var. Size onları da göstereceğim kanalıma. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.